Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hangi kitapların dualarını ezberleyeyim ya da dua kitabı olarak ne tercih edeyim diye soran kardeşimize deriz ki, Ümmeti Muhammed'in pek çok alimi dua kitabı yazmıştır. Ama İmam Nevevi'nin El-Ezkar isimli dua kitabı bunların içinde en muteberdir. Çünkü hadis alimi birisidir. Ama hangi kitaptan dua ezberleyeyim diyorsanız Kur'an'dan ezberleyin. Fatiha suresi, Ayetel Kürsi, Felak, Nas, İhlas suresi, Bakara suresinin son iki ayeti, yani yatsıdan sonra okunan Amener Resulü bima unzile ileyhi min Rabbi vel müminun diye başlayan, bunlar bu kainatta kulların yapacağı en büyük dualar. Hadis kitabı olan bütün hadis kitaplarından da dua ezberlenebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.